Videoda defile yapıyoruz. Gel bakayım Mayafan.
Geldim.
Merhaba desene.
Merhaba. Ben bugün moda defilesi yapacağım.
Evet. Bu arada arkadaşlar bu benim evim.
Hayır.
Hayır benim.
Tamam neyse. Hadi başlayalım.
Evet. Şimdi ilk kim yapsın?
Otur koltuğuna. İlk ben. Hayır, hep ben yapayım.
Tamam. Hayır ben de yapacağım.
Tamam, ben giyiniyorum.
Ben de yapacağım. Evet hemen başlayalım bakalım. Ne yapıyorsun? Belki fotoğrafta çekebileyim. Evet bekliyorum. Ben bakmıyorum. Sen hatta şuraya git.
Hayır. Bu arada biz aynı evdeyiz. Buluştuk.
Hatta sen kendi yatağına git. Benim bakmamam lazım.
Hayır. Bak.
Sen gelirken yapacağım ben. Bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada ben sadece Mayafan için evi açtım. Diğer kişiler evime girmiyor çünkü evimi kilitledim. Bekleyelim. Bekliyoruz. Şu yaptım acaba ya?
Geliyor musun sen?
Yok. Arkadaşlar acaba yaptım. Bu arada arkadaşlar ben evimi doldurmadım. Gördüğünüz gibi bomboş.
Acaba neden?
Çünkü bu fotoğrafım çıkmıyor.
Ne yapıyorsun?
Gizli geçitten geçtim.
Aha. Bir, iki.
Geliyor musun? Tamam bakalım. Geliyor. Ama koşarak gelme, yürüyerek.
Nereden gidiyorduk ya? Unuttum. Bir, iki.
Gel bakalım. 3. Gel. Bakalım. Fena değil. Çok güzelmiş. Hemen bir fotoğrafını çekelim bunun. Şöyle arkasına şunu da koyalım.
Ya.
<laughs>
Anneme söyleyeceğim.
Tamam yapmıyorum ya.
Yine ben.
Hayır ben de siyah.
Hayır.
Ama ben de siyah. Hayır ben de siyah. Hayır ben de siyah. Hadi bir geliyorum.
Hayır, ben de ben. Ya küstüm ya.
Ama ben de yapacaktım ya. Of ya. Ha tamam herkes o 5 tane yapıyor.
Ha.
Ya da 3 tane. 3 tane yapıyor herkes.
Keyfi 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 değil.
Hadi ya. Yoruldum ben burada. Neyse bari galeriye bakayım. Bakalım kimle oyundaymış. Kıyafet mi almış? Bari ben de gidip sticker açayım. Moda ikoni.
Ne oldu artık bitti mi sticker? Aa, bir tane daha sticker var. Çektim. Geliyor muyum? Ah, bekliyorum.
İsmim gözüktü mü? Bir bak.
Ben üst kattayım.
Ya ismim gözüktü mü? Bir baksana.
Ya Yasmin gözüktü.
Ya yalan.
Gözükmüyor bak. Ama hayır, sadece gelirken gözüküyor şu halıda. Bekliyoruz. Geliyor. Aa, dur gel bakayım, fotoğrafını da çekelim. Gülümse.
Puanımı verdin mi? Sen de suya.
17 puan verdim.
Hadi sen de suya.
10 puan. Evet, geliyorum. Evet, ben de sakın gelme, tamam mı?
Yes, Can.
Gidiyorum. Ben geldim. Ya ay git. Ya abi ya. Ama bakma. Bakma.
Yes, do, yes. Ben gezeceğim sen gibi.
Üst katı gez sadece.
Hı.
Ya gelme.
Yok bir şey, üst kata gidiyorum.
Git. Üst kattan ben biliyorum nereden bakacağını. Şu delikten bakacaksın değil mi?
Yes, do.
Abi ya. Abi çok gıcıksın. Ay.
Adımı söylemedim.
Ama.
Oha lan, lambaya çıktım.
Bakmıyorsun, tamam mı?
Lambaya çıktım o değil de.
Bakmıyorsun. Bakarsan ben de bakarım. Ya ben de yapıyorum tarzımı.
Anne. Benim bir ablam üstünde.
Ben ya git şuradan.
Gözüm kapalı, gözüm kapalı üst kata çıkıyor.
Hadi git git.
Yes, do, yes.
Burada giyineceğim. Buraya gelme.
Ben YouTube izleyeceğim.
Ne?
YouTube E B.
Arkadaşlar abone olun. Bu videomu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Sen de bay bay de.
Goodbye, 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 goodbye.
Goodbye arkadaşlar.